European integration, democracy, the rule of law, human rights, political freedoms, not as a slogan, not as a lip service, but as living principles.
Both sides, which Turkey is doing a great job. And Turkey was is also as a protector of the Montreux Convention, has prevented Russian warships to go through the straits to the Bosporus. And by this, Turkey has contributed to the de-escalation of the war in the Black Sea, because otherwise probably Russia would have reinforced its assets Black Sea into it.
Kıymetli misafirler, bugün sizlerle Avrupa Günü'nü kutlamak üzere bir arada olmaktan memnuniyet duyuyorum. İstanbul, yalnızca coğrafi açıdan değil, kültürü ve tarihi bakımından da bir Avrupa kentidir. Bu sebeple Avrupa Günü'nün burada kutlanması büyük önem taşımaktadır. Ne yazık ki bu yılki buluşmamızı buruk bir atmosferde gerçekleştiriyoruz. İstanbul'umuzun seçilmiş başkanı ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu, hukukun, demokratik ilkelerin üstünlüğüyle çelişen bir şekilde iki aydır cezaevinde tutsak. Bu çerçevede Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu şu mesajı sizlerle paylaşmamı istedi. Geçen yıl birlikte ev sahipli, ev sahipliği yaptığımız Avrupa Günü'nün tersine bugün fiziksel olarak aranızda olamıyorum. Ancak bizleri buluşturan demokratik değerlere olan ortak inancımıza verdiğim güçlü desteği ifade etmek adına bu özel günde sizlere bir mesaj yollamak istedim. İstanbul, Avrupa'nın kültürel başkentlerinden biri olarak iki kıtayı birleştiren eşsiz konumuyla tarih boyunca olduğu gibi bugün de Avrupa'nın çoğulcu ve açık toplum vizyonunun önemli bir simgesidir. Bizi üç kere seçen halkın iradesi sayesinde iki bin on dokuz yılında göreve gelen Sosyal Demokrat Belediyemiz bu vizyonu katılımcı ve kapsayıcı bir yerel yönetim anlayışıyla yorulmadan hayata geçirmeye kararlıdır. Bugün dünyanın ve Avrupa'nın pek çok bölgesinde yaşanan demokratik gerilemeler sadece temel hak ve özgürlükleri hedef almıyor. Uluslararası ilişkilerin de zeminini sarsıyor. Otoriterleşme dalgası demokratik kurumları zayıflatmakla kalmıyor, ortak değerleri ve hak temelli uluslararası düzeni erozyona uğratıyor.
Popülist liderler kendi politik gündemlerine, gündemleri uğruna hemen hiçbir şeyi manipüle etmekten kaçınmıyorlar. Ukrayna ve Gazze'de yaşanan büyük kayıplar, acı ve yıkımın ardından barış girişimlerinin yeniden başladığına tanıklık ediyoruz. Türkiye'de ise ülkemizin en sancılı meselelerinden biriyle ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Haftanın başında terör örgütü P K K silah bıraktığını ve kendini lağvettiğini açıkladı. Ancak unutmayalım ki silahların susması tek, tek başına barış anlamına gelmez. Ateşkeslerin arkasında sosyal adalet, onurlu bir yaşam ve demokratik bir düzen olmazsa temel haklar ve özgürlükler güvence altına alınamaz. Eşit yurttaşlık ve toplumsal katılım sağlanmazsa silahlar bir gün dahi bir gün daha da yüksek sesle geri dönebilir. Adil bir toplumsal ve siyasi düzen kurulmadan kalıcı barışa ulaşmak mümkün değildir. Dolayısıyla bu çerçevede kilit bir, kilit bir noktayı vurgulamak isterim. Kürt meselesi konusunda hayati öneme sahip bir süreç iktidarın yapmak istediği gibi az sayıdaki siyasetçinin kapalı kapılar ardında yürüteceği görüşmelerle yönetilemez. Günü kurtarmayı amaçlayan kısa vadeli ve dar siyasi hesaplarla sorunun bölgesel boyutu göz ardı edilerek sonuca ulaşılamaz. Bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu metinlerinden birini oluşturan Lozan Antlaşması'na da değinmek istiyorum. Demokratik Cumhuriyetimizin temeli olan Lozan'da Türkiye'nin içinde her yurttaşın başı dik, onurlu ve özgür bir biçimde kendi kimliğiyle yaşayabileceği dünyaya ilan edilmiştir. Lozan Konferansı, Konferansı aynı zamanda savaştan yeni çıkmış ve barışı öncelemiş Türkiye'nin büyük bir diplomatik zaferidir. Ve her yurttaşımız bu zaferle haklı bir gurur duyar ve duymalıdır. Şu an altını çizmeliyim ki Türkiye için her zaman öncelik yurtta ve dünyada barış ilkesidir. Bu ilke Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize mirasıdır. Lozan Antlaşması da işte Avrupa ile eşitlik, bağımsızlık ve barışa dayanan ilişkilerin başlangıç noktasıdır. İstanbul'da yüz yılı aşan bir demokrasi mirasını ve kapsayıcılığı koruyan politikalar izledik.
Yıllardır yürüttüğümüz yerel yönetim anlayışı, halkı dışlamayan, ötekileştirmeyen, kapsayıcı yönetişime, yönetmeye dayalı bir vizyon sundu. Biz bu vizyonu hayata geçirdikçe, Türkiye'ye yaymaya çabaladıkça üzerimizdeki baskılar arttı. Biliyorsunuz ki on dokuz Mart sabahı evim yüzlerce polis tarafından kuşatıldı. Siyasi güdümlü, hukuki mesnetten yoksun suçlamalarla tutuklandım. Belediyemiz abluka altına, çalışma arkadaşlarım gözaltına alındı. Ancak halkımız bu siyasi operasyon karşısında sessiz kalmadı. Üniversite öğrencilerinden kadınlara, gençlerden emeklilere, milyonlarca insan tüm engellemelere karşı karşılık demokratik protesto hakkını kullandı. Bu konuda açıklamalar yapan, dayanışma gösteren Avrupalı liderlere, parlamento üyelerine ve özellikle belediye başkanı dostlarıma teşekkür ediyorum. Avrupa Birliği ile Türkiye ilişkileri günübirlik çıkarlar değil, uzun vadeli bir vizyon, vizyonla şekillenmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Türkiye'nin yerinin demokratik, çoğulcu, insan haklarına ve hukukun üstünlüğüne saygılı ülkeleri, ülkelerin arasında olduğuna inanıyoruz. Avrupa Birliği ile ilişkilerin sadece teknik alanlarda değil, değerler ve ilkeler temelinde ve kurumsal düzeyde yeniden inşa edilmesi gerektiğini savunuyoruz. Demokrasiye ve hukukun üstünlüğüne bağlı bir Türkiye, Avrupa'nın güvenliği ve ortak geleceği için vazgeçilmezdir. Bu ilişkinin göç, güvenlik, mali destek üçgeni arasına sıkışması ya da bazı üye ülkelerin üç gün iç gündemlerine tutsak olması her iki tarafa da zarar verir. Avrupa Günü'nüzü kutluyor, katılımınız için teşekkür ediyorum diye Sayın Başkanımız e, bir mesaj yolladı. Değerli misafirler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak tüm zorluklara rağmen Ekrem Başkanımızın emanetine sahip çıkarak on altı milyon İstanbulluya eşit şekilde hizmet etmeyi sürdürüyoruz, sürdürmeye devam edeceğiz. Gelecek Avrupa Günü'nde Sayın Başkanımızın özgürlüğüne kavuştuğu ve yeniden aramızda olduğu bir kutlamada buluşmayı temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Avrupa'nın doğum günü kutlu olsun.